Benim güvenim kazanmanız gerekiyor.
Nasıl olacak bu senato?
Ben sokakta büyüyen adamları duymam. Sen az önce benim lejyonumu mu aşağıladın?
Benim annem...
Hayır.
Biz buranın çocuklarıyız. Burada yaşamadığız olan.
Biz buranın çocuklarıyız.
Arkadaşlar senatörün yanında biraz daha laubalilik yaparsanız harbi hepinizi kılıcımdan geçiririm yani.
Sabahtan beri vır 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 vır. Ben sizin çetenizi de tanımıyorum. Eğer böyle laubaliye de devam ederseniz hepinizin dilini
Çete mi?
Çete kelimesi ağzımızdan çıkmadık
kestireceğim.
Ne çetesi ya?
senato. Ne çetesi?
Hepinizin dilini kestireceğim.
Çete değiliz, biz grubuz.
Konuşmaya devam ederseniz dillerinizi tek tek kestireceğim.
Biz çete... Biz çete değiliz, biz aile.
Oğlum sussana lan! Senatör bak kocaman.
Biz gidelim ya, biz gidelim, biz gidelim ya.
Hadi gidelim, uzaklaşalım buradan.
Saygıdeğer.
Bunları sonra hadlerini bildiririz.
Salaklar ya.
Bana bakın, benimle arkadaki gerizekalı senatoya saldırı düzenlerseniz bütün zırhlar sizde olur, anlaşıldı mı? Hazır mısınız?
Evet.
Onlar edelim.
Hadi saldırın!
Hadi.
Senatoya saldırın! Senatoya saldırın! Şu askeri!
Bu ne edelim?
Şu askeri!
Şerefsizler.
Şerefsiz!
Koru zenci koru, zenci koru.
Ne yapıyor lan bunlar? Geri gel, geri gel, geri gel. Karışmayın, gel.
Geçin hepsini. Çocuklar için.
Lanet olsun.
Tanrı aşkına!
Kulaklardan çok iyi dövüşüyor.